Dinle ey dildar onunla var olan Hebûn'un feryadını. Kalbinle dinlersen şayet hissedersin engin sedasını. Gönül deryasından kopup gelmiş kanlı aşk köpüğüdür bu. Beyazlığını yarın yüzünden alıp sunmuş şarabını. Nakkaş-ı ezeli servi misal uzatmış semanın evcine. Giryan kara bulutlar ile şimşekler bahşetmiş çeşmine. Her bir nazarıyla gönlüme rad-ı saikalar düşürür. Kirişindeki mest okuyla esir eder kirpiklerine. Siyah zülüflerin gecemi daha da karanlık yapmakta. Ayinendeki hu zikri tılsımı müşkül küşa olmakta. Gönül bahçeme aşk-ı muhabbet tohumlarını serpmişsin. Bu miskin hak nişin sevdanla hak nişinliği anlamakta. Tecelli-i vedduha şemsinin şuaatında mahfidir. Her bir şuası mahımın cemalini ziyadeleştirir. Zerrat-ı kainat hep seni işaret eder bana ey dost. Yarın dilbend aşk zinciri marifetini bana sevdirir.